Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyordum. Pek fırsat bulamadım. Sonra kendime dedim ki Nuray, hiç kendini kasma. Zaten 15 tane abone var. Onlar da senin arkadaşların. Senin zaten yoğun olduğunu biliyorlar. Hiç kafanı yorma dedim. <laughs> Bugün size hamur yoğurma makinesinde çiğ köfte yapacağım. Geçenlerde bir yapmıştım. Çok güzel oldu. Şimdi bir daha yapmak istedim. Sizler de görün istedim. Şimdi size göstereyim. Evet, bu hamur yoğurma makinesini bana kızım almıştı. Canım kızım sağ olsun. Bunu aldı ve benim işimi kolaylaştırdı. Şimdi size malzemeleri söyleyeyim. 2 su bardağı ince bulgur, 1 yemek kaşığı karışık biber ve domates salçası, bir tane kuru soğan, 1 su bardağı sıcak bulgur. Bunu ıslattım. Bekliyor şimdi. Pardon, 2 yemek kaşığı da domates koydum. Burada da baharatlarımız var. Kimyon, karabiber, kırmızı toz biber, isot. Bunun adı neydi? Unuttum. Acı pul biber. Yani siz sevdiğiniz baharatlardan katabilirsiniz. 3-4 diş de sarımsak kattım. Şimdi bunu bir güzel makinede yoğuracağım. Geçen sefer yaptığımda yarım saat rahat yoğurmuştum. Çok güzel olmuştu, yumuşacık. Şimdi tekrardan yoğurmaya başlayalım. Dur bakayım. Heh. Evet. Ha, fişini takmamışım. Pardon. Fişini takayım da. Üçte yoğursun iyice. Sonra size döneceğim. Evet, biraz karıştırdım. Yarım su bardağı sıvı yağ ve yarım çay bardağı da nar ekşisi katacağım.
Göz kararı katayım şöyle. Tamam. Evet arkadaşlar, çiğ köftemiz hazır. Yarım saatten fazladır yoğruldu. Şimdi bunu çıkaralım. Şuraya bir yer ayarladım. Şuraya koyup nasıl çıkaracaktım bunu? Dur bakayım. Ay pardon. İçine girdi. Evet arkadaşlar, çiğ köftemiz yumuşacık oldu. Şimdi sıkıyorum. Sıkıp tabaklara koyayım. Akşam çayın yanında yeriz. Tek başına iş yapmak böyle. Evet arkadaşlar, çiğ köftem hazır. Hepsini sıktım. Yalnız size bir şeyi itiraf etmek istiyorum. Geçen sefer aynı ölçülerde yaptığım çiğ köftenin kıvamı tam olmuştu. Çok güzel olmuştu. Yemelere doyamadık. Bu seferki yaptığım çiğ köftenin kıvamı biraz sulu gibi oldu. Onun da sebebi bulgurların farklı olması. Bulgurunu yeni almıştım ben. Huyunu bilmediğim için aynı ölçüde yaptım. Bir su bardağı sıcak su koymuştum. Bir dahakine yarım su bardağı koyacağım. İnşallah bu hatırlatmayı da unutmam. Ama tadı çok güzel olmuş. Yapmanızı tavsiye ederim size de. Yalnız bulgurunuzun şeyini siz bilirsiniz. Ona göre su katın. Bazı bulgurlar hiç su çekmiyor. Bazıları da çok güzel çekiyor. Kıvamı güzel oluyor. Bunu da böyle yiyeceğiz artık. Çöpe gitmez. Yenir yine de. Görüşmek üzere.